Vay C H P bay ya, vay Bay Kemal'e vay. Demek ki FETÖ'cüymüş. Yapma ya. Onlar sevgili arkadaşım, onlar dönsünler, kendilerine baksınlar. Efendim seni çok özledik. Efendim sensiz yapamıyoruz, sensiz duramıyoruz. Çabuk gel, çabuk dön diyen kimdi? Onlar, onlar kendilerini biliyorlar da. Yani e, gideceklerini de biliyorlar. Artık kimle uğraşacaklar? Fedakar şeylerimizi Yüce Türk milletimiz gördü. Belediye başkanlarımızı, vicdanlı Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımızı gördü. Hani ne diyorlardı zamanında? Cumhuriyet Halk Partisi başa gelirse, belediye başkanları efendim göreve gelirse millet aç kalır, maaşını alamaz. Bu Yüce Türk milleti gördü. Cumhuriyet Halk Partisi, ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Cumhuriyet Halk Partili olmakla onur duyuyorum, gurur duyuyorum, şeref duyuyorum. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi ülkenin kilit partisi. Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün, kahramanımızın partisi. Cumhuriyet Halk Partimizle uğraşmasınlar. Bizim de çok fazla sabrımızı taşırmasınlar. Yeter artık, ne bu ya? Sevgili atamızla uğraşırlar, partimizle uğraşırlar, milletvekillerimizle uğraşırlar, belediye başkanlarımızla uğraşırlar. Ya bunlar nasıl Müslüman sevgili arkadaşım ya? Belediye başkanlarımız durumu iyi olmayan garibanlara, halka destek veriyor, ekmek veriyor. Yok vermeyeceksiniz. Bu mu Müslümanlık? Ya sevgili arkadaşım çok merak ediyorum. Bunlar ne içiyor Allah aşkına? Ne içiyor bunlar ya? Bunların hepsinin kafası kafası güzel. Bunlar bir şeyler içiyorlar yani. Bir şeyler içiyorlar ki böyle yani kendinden geçiyorlar, olmadık şeyler şey yapıyorlar. Çok ayıp, çok ayıp. Ben Yüce Türk milletimizde onur duyuyorum, gurur duyuyorum, şeref duyuyorum. Türk olmakta onur, gurur, şeref duyuyorum. Şöyle bir geriye doğru gidelim arkadaşlar. P K K'lıları sınırda kim karşıladı davul zurnayla megri megri oynayarak? C H P mi karşıladı, Bay Kemal mi karşıladı? Bugün AK Parti çetelerin partisidir. Bugün Türkiye'mizi AK Parti yönetmiyor, çeteler yönetiyor ne yazık ki. Çıkmış A Haber, ayıptır bu ya. Tayyip Erdoğan'ın AK Parti'nin yalakalığını yapıyor. Çok ayıp, çok ayıp. Yani yakıştıramıyorum, yakıştıramıyorum. Hepimiz bu vatanda yaşıyoruz. Hepimiz bu Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz.
Burası Atatürkiye Cumhuriyeti. Bu vatanı Mustafa Kemal Atatürk'ümüz kurdu. Bu vatanımıza, şanlı yüce Türk bayrağımıza, Mustafa Kemal Atatürk'ümüze hiç kimse hakaret edemez. Ya adam gibi dursunlar, adam gibi yaşasınlar ya da siktir olup gitsinler bu ülkede.
FETÖ bugünkü adam şey değil ki. elli senelik adam. Ee, cemaatle birlikte Türkiye'de herkes biliyor. Şimdi daha önce herkes yanıldı. Vatandaş yanlışsa suçtur ama iktidardaki yanlışsa suç değildir. Ben de hocam hocam diyordum. E neyi yanıldık?
Peki şu anda FETÖ'nün en büyük destekçisi C H P'ymiş gibi konuşuluyor ana akım medyada.
Yok yok yok. Yok.
Buna nasıl bakıyorsun?
C H P değil, C H P içinde yönetenler var. O olabilir. C H P değil. C H P içinde benim gibi garibanlar var. Onlar da değil. Ya her partinin içinde muhakkak uçlar vardır.
Hala var mıdır?
Olmaz mı ya? A K P'nin de var, C H P'nin de, İYİ Parti var, M H P'nin de var. Siyaset yalan dolan çıkar dünyasıdır. Dürüst olanın malı mülkü bu kadar olur mu? Yani lider lider diyoruz. En büyük lider ki Allah'ın peygamberleri. Ölünce yüz lira bırakmıyorlar. Bugünkü lider ölünce trilyonlar kalıyor.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Tabii var. İki tane söyle abi. Bir olmaz.
Tamam, iki tane söylüyorum.
He.
Şu anda FETÖ'nün en büyük FETÖ'nün en büyük destekçisi C H P gibi gösteriyorlar.
Ulan abi dur ya. <laughs> Ben biliyorum da konuşmuyorum. Abi altmış üç yaşından sonra ben bu cezaevinde yatma niyetim yok.
Gene iki üç gündür tartışma programlarında FETÖ denilince sürekli bir C H P'ye, işte FETÖ'yü destekleyen şu an C H P falan, hep bu tip şeyler konuşuluyor. C H P seçmeni ne düşünüyor bu konular hakkında?
C H P seçmeni kabul etmez. Etmeyiz de. Ben de C H P'liyim. Etmeyiz. Öyle bir şey yok. FETÖ kendiler. Hiç kesinlikle değil.
Yani
on bir sene beraber kal bir yerde aynı yatağa gir çık. Ondan sonra girip çıktığın adamı inkar et. Bu olacak şey değil. Beraber kurdular. on bir sene on beş sene beraberler. Ondan sonra da bir FETÖ olayı çıkar. Sanal alem gibi.
Bilinçli. Bilinçli. Yapılanlar bilinçli. Kılıçdaroğlu'nun ondan resmi yok. Ondan yemek yemişliği yok. O onu yaptı. Bütün pislik onun başının altından çıkıyor. Yani çıkar çatışması geldi. Birbirlerine girdiler. Bu kadar basit söylüyorum.
şu anda efendim öyle bir şeyler konuşuluyor ki FETÖ'nün en büyük destekçisi C H P'ymiş gibi gösteriliyor şu an, farkında mısınız?
Biliyorum. Yükü oraya yüklemeye çalışıyorlar ama hapı yuttular. Söyleyeyim. Hapı yuttular. Kimse onu yutmuyor. Erzurumlu Erzincanlı Afyonlu yutar da Eskişehir'liyse bunu anlatamazsın. İzmirliyse bunu anlatamazsın.
C H P FETÖ'cü mü? FETÖ'yü destekliyor mu?
C H P FETÖ'yü destekler mi ya? FETÖ'cü olur mu C H P ya? Mücadele eden insan FETÖ'cü olur mu?
Türkiye'deki e, ana akım medyada sürekli bunlar konuşuluyor.
Öyle çamur, çamur at izi kalsın.
Biliyorsunuz tartışma programlarında sürekli bunlar açılıyor.
Çamur at izi kalsın. Ben, ama bu ne şeyde mi? YouTube'da mı? He, yani çamur.
Neden böyle şeyler konuşuluyor efendim peki?
Vallahi İşine gelmedi mi öyle konuşuyorlar. Fazla konuşturma da içeri atıyorlar.
Yine FETÖ konusu açıldı ve şu anda FETÖ'nün en büyük destekçisi Cumhuriyet Halk Partisi gibi kelimeler ediliyor ana akım medyada. Vatandaş nasıl düşünüyor bu konuda?
Vatandaşı bilemem.
Yani siz bir vatandaşsınız ya. Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Ben öyle bir şey yok diyorum. İftira.
C H P şu an FETÖ ile alakası var mıdır?
Hayır, kesinlikle hayır.
Üç günden beri tartışma programlarında FETÖ'nün en büyük destekçisi C H P tarzında böyle konuşmalar yapılıyor Nagehan Alçı ve birçok yorumcu hakkında. Ana akım medyada konuşuluyor bunlar. Vatandaş ne düşünüyor bu konuda?
Vallahi <laughs> benim için bana sorursan hak, hukuk, adalet herkese gerekli. Yani bu gerekli olmayan bir şey değil yani. Herkese gerekli. Bir zaman gelecek. Onlara da gerekecek hak, hukuk, adalet.
Doğru. C H P FETÖ'yü destekliyor mu abi sence?
Ya böyle bir şey yok yani bence. Böyle bir şey yok. Tabii siyasi polemikler, onlara fazla da ben şey yapmak istemiyorum.
Anladım.
Sanmıyorum yani şey yapacağını.
Tartışma programlarında da sürekli konuşuluyor. FETÖ'nün, FETÖ'nün şu andaki en büyük destekçisi C H P gibi gösteriliyor ve böyle konuşuluyor. Vatandaş ne düşünüyor?
Yani ben bu konuda yani çok fazla bir yorumda bulunmak istemiyorum. Sadece o şekilde olmadığını düşünüyorum.
Bu C H P'liler FETÖ'nün destekçisi gibi bir hava var çünkü sürekli.
Şu an bu süreçte aslında yapmaya çalıştıkları kendi hatalarından kaynaklı koronavirüsün bu kadar yayılmasını hani bir yan top, engelleyici, konuyu saptırayım havasındalar. Aslında öyle bir şey olmadıklarını kendileri de biliyorlar. Asıl FETÖ varsa bile onların içinde olduğunu bile kendileri biliyorlar. Hani siyaset yapmak değil ama ben şu an konudan en az zararla nasıl dışa saptırırım, nasıl kar ederim o düşüncede millete salça olma planlarındalar. Mesela dün Amerika'da olan ırkçılığı herkes paylaştı. Onunla ilgili bir yorum yaptılar mı? Hayır. O dünya genelinde olmuş bir şeydi. Onunla ilgili bir yorum görüldü mü onlardan? Hayır. Ama gelip de FETÖ olayını yapıyorlar. Neden? Konu saptırılsın diye. Asıl örnek verilen konuda destek çıkmıyorlar. Olmaması gereken konuda saptırmaya çalışıyorlar.
Şimdi abicim ben öyle şeyler söyleyeceğim ki e, oraya da bağlayacağım. Olur değil mi? Yani kimseyi, herhangi bir kuruluşu rencide etmeden. Önerilerimi konuşabilir miyim?
Yani sorduğumuz soruyu duydunuz değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi FETÖ'yü destekliyor diye ana akım medyada sürekli bu konu konuşuluyor. Sürekli dönülüyor dönülüyor. Mesela Nagehan Alçı daha dün söyledi. İşte vatandaş ne düşünüyor bu konuda?
Evet. Şimdi ben emekli bir işçi olarak e, öyle bir şeyin olacağını zannetmiyorum. Tahmin etmiyorum yani. E tabi haliyle biz e, e, kendi Kişisel karnımızı doyurma ve kiraları ödeme derdindeyiz. Yani şimdi diyorum ki onun haricinde sizleri burada görmüşken Türkiye genelinde seslenmek istiyorum. Her gün haberlerde olaylar duyuyoruz. Yok onun altını çalınıyor, kiminin madeni. İyi de o anda kapıcılar nerede ya? Hiçbir araştıran yok. Acaba bu kapıcı nerede? Yani benim buradan sizlerin aracılığıyla öneri olarak istirhamım, Türkiye geneline sesleniyorum ama haddim olmayarak ve e, doğruları söylüyorum. Kapıcılara çok büyük görevler düşüyor. Kapıcı iş anlarında olsun, apartmanlarda olsun, e, masa sandalye olacak, oturacak orada, çayını orada içecek, sigarasını orada içecek ve kapıyı ilgilenecek, kim geliyor, kim çıkıyor.